Arkadaşlar merhabalar. üç dört beş A Y T denemelerinden güzel bir polinom sorusu sizlere çözeceğim bu videomda. Arkadaşlar birbirinden farklı üç tam sayı kökü bulunan ve baş katsayısı bir olan üçüncü dereceden bir px polinomu için p eksi iki küçüktür sıfırdan, p bir çarpı p üç küçüktür sıfırdan, p sıfır sekiz ise bize arkadaşlar px polinomunun x eksi beş ile bölümünden kalan soruluyor. Yani bize sorulan p beş gençler. Şimdi burada p beş bize soruluyor. Şimdi burada gençler fonksiyonumuzu dikkat ederseniz katsayımız bir olduğu için eksi sonsuzdan gelip şöyle artı sonsuza doğru giden bir grafik çizecek. Burada gençler hemen koordinat düzlemini çizelim. Bize ne verilmiş? P sıfır sekiz verilmiş. Demek ki şu noktada sıfıra sekiz noktasından geçecek. Şu noktamızı alalım. Şimdi gençler P iki, P eksi iki küçüktür sıfırdan. Yani eksi iki değeri burada sıfırdan küçük bir değer alacak. Yani şuradan geçecek. Şimdi fonksiyonumuz gençler dikkat ederseniz P bir ile P üçün çarpımı sıfırdan küçük. Ne olması lazım? Yani bunun ya artıya eksi veya eksiye artı olması lazım. Şimdi burada e, fonksiyonumuz geliyor. Eksi sonsuzdan geliyor gençler. Bu aradaki tam sayı ne olması lazım? sıfır ile eksi bir arası, eksi iki arasında eksi bir olması lazım. Eksi birden geçecek. Burada sıfıra sekiz noktasından geçip buradan devam edecek. Şimdi buradan nasıl devam edecek? Şimdi P bir ile P üç burada arkadaşlar bir tanesi pozitif, bir tanesi negatif veya bir tanesi negatif, bir tanesi pozitif olmak zorunda. Şimdi burada yazalım. P bir, iki, üç. Şimdi burada arkadaşlar buradan gelse bu arada tam sayı yok. Buradan o zaman gelemez. Fonksiyonumuz o zaman bir ile üç, iki arasında, bir ile üç arasında iki noktasından geçmek zorunda. Buradan geçmek zorunda. Ee, buradan geçip bundan sonra böyle sonsuza doğru gidecek. Sadece bir ile iki arasında, üç arasında iki noktası var tam sayı olarak. Şimdi burada gençler biz fonksiyonu yazalım. Px fonksiyonu yazıyorum. Px fonksiyonu. Şuradaki kestiği noktaya da k diyelim. Evet, köklerimiz eksi bir, iki ve k. Bu eksi iki nasıl olacak? Şimdi bu arada P bir pozitifse P üç nedir? Negatif değerini alacak. Evet, bu şuradaki ifadeyi sağlayacak. Evet gençler, şimdi yazıyorum Px polinomunu. X artı biri çarpı x eksi iki çarpı x eksi k. Buradan e, polinomu yazdık. Şimdi burada bize ne, ne sormuş? Ne vermiş? P sıfır sekiz vermiş. O zaman P sıfır sekiz ise sıfır yazalım x yerine. sıfır bir çarpı eksi iki çarpı Eksi k ne eşit? sekize. Buradan iki k sekiz ise k buradan dört olacak gençler. Şimdi polinomu tekrar düzelt, düzenliyorum. Px polinomunu x artı bir çarpı x eksi iki çarpı x eksi dört. Benden ne isteniyor? P beş isteniyor. X yerine beş yazarsam e, P beş eşittir. beş yazdım altı. beş yazdım üç. beş yazdım bir. Çarptığımız zaman gençler P beş değeri ne olacak? on sekiz olacak. Evet, sorumuzun devamı gençler D şıkkı on sekiz olacak. Evet gençler, hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.